Ee, po- Abim canavara dönüşüyor. Abim canavara dönüştü galiba. Bir de benim sana bir şey söylemem lazım. Bir dakika telefon çaldı üst katta. Ee, şimdi sen kahvaltı hazırla ben de gidip telefonu alacağım abime görmeden. E, kaos falan oluşmasın şimdi. Sen kahvaltı hazırla gelince direkt yemekle kandırırız hadi hadi. E, hadi kaos ol. Al telefonu telefonu al telefonu. Aldım. Ben. Al aa, aa pardon. Alo kanka. Şey kanka ben söylemeyi unuttum. Şey e, biz şu anda size geliyoruz. Size geleceğiz. E, size geleceğiz derken Sizin evinize geleceğiz. Kahvaltı için bir de sohbet için baban seni görmek istiyormuş. E, iyi de zaten tanımıyor mu? Ya tanıyor da işte ne bileyim ben evinizi falan gezmek istemiş, işlerini öğrenmek istemiş işte zengin misin değil misin o yüzden. Biz şu anda geliyoruz. Ne? Neden haber vermedin? E verdim ya. E ama önceden verseydin. E verdim işte. Gelmeden önce. Bak gelmedik şu anda geliyoruz. Senin var ya ben beynine t- kanka. Senin ben beynine t- kanka. Şey şu anda neredesiniz? Adresimi nereden biliyorsun senin? Şey kanka şey ben özel ajan tuttum. Seni takip ediyor. Allah'ım benim günahım neydi ya? Bir bununla uğraşıyorum bir aşağıdakiyle. Şimdi de bunlar gelecek Kitty Mike'ı getirecek benim evimde kalmaya devam edecekler. Allah'ım çıldıracağım. Seni hala duyabiliyorum ha. Biz senin evinde kalıyoruz diye galiba bir de. Sus be sen. Çok konuşuyorsun ha.
Hey sen de konuşmana dikkat et.
Ee, Bora, Bora,
Ben, ben senin amcanım.
e, Borazan amca.
Ne Borazan amcası? Reşit amcayım ben, Reşit.
Ha pardon Reşit amca. Neredesiniz siz şu anda?
Konya yolundayız.
Doğru düzgün cevap verir misiniz?
Tamam be tamam. Şu anda yaklaşık 300 metre uzaklıktayız.
Yani Samsunglar deresindesiniz.
Yok artık.
Onun adı ö- Yani Muş Deresi'ndesiniz.
Sen de abartmayı bırak be ha. Dalga mı geçiyorsun hiç belli değil.
Evet.
Biz, biz yaklaşık bir kilometre uzaktayız senin evden.
He yani Sincaplar Deresi.
Yok e-
Ya oranın adı öyle bakın navigasyona. Sincaplı Deresi'nden sağa dönünüz. Bak gördün mü? Şimdi kapatıyorum. İnanılmaz.
Yaklaşık on dakika sonra.
Poyraz seninle yumurta yapacağız. Kankam geliyormuş hızlı olacağız. Bu arada üstümü değiştiririm fark etmişsindir. Çünkü öbür türlü ev hanımına benziyordum. Şimdi size evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yemek videoma hoş geldiniz. Yumurta pişiriyoruz bugün. Yumurta haşlayacağız ve bunu e, kırmadan önce e, Poyraz'ın kafasında deneyeceğiz. Ne diyorum ben ya of ne arkadaşlar of. E, Poyraz gel.
Hayır.
Bak bak. Bak şimdi. Gördün mü?
Bip.
E, yere düştü olsun olsun nimet. E, yeme de yanında yat demişler. Tamam. Pişsin pişsin pişsin. E, tabakları çıkar tabakları çıkar. Hmm, Krep yapıyorum haberin olsun.
Oo, etli krep olur mu?
Hayır.
Neden?
Krep değil de waffle yapıyorum. E, hadi hadi çabuk çabuk. Sorgulama hayatı.
Ama ben...
Ama sen ne? Hadi hızlı ol.
Ama ben sincap kadar hızlı değilim ki.
Ne yapabilirim? Ol o zaman.
Olamıyorum.
Tamam. Tabak bıçak bir şeyler çanak çabak koy. Şimdi sosları da aldık mı? Bir dakika bir dakika. Şunu şuraya. Hı. Şunu nereye koysak nereye koysak? Piyu. Zeyt. Eyvah. Kapı çal. Kapıyı açar mısın? Poyraz.
Ben çok korkuyorum. Evet, hoş geldiniz.
Çekil bakayım kenara.
Hayatımda böyle saygısız birini görmedim.
Aa Poyraz'cığım ne haber?
Birazcık da nasıl biriydi bu? Resmen beni itekledi.
O, o çok serttir. Sen onu takma tamam mı? Onu ben söyleyeceğim zaten eve gidince anneme. O kızacak tamam mı ona? Sen hiç kafaya takma onu. Çünkü o hep öyle. Biz
Herhalde benim özel bir birey olduğumu bilmiyor.
o herkes öyle davranıyor merak etme. Geçen mesela Mike ona basket yapmaya çalıştığı için camdan fırlatmıştı. Çocuk şu anda cır- yani o kadar da sert değildir merak etme. Her neyse ya ben seni öpmedim sarılmadık gel sarılalım.
Kitty, ay Yasemin nerede bakayım?
Ee, yemek hazırlamaya gitmişti.
Tamam öyleyse gidelim. Kitty, ablanı özledin mi? Hayır. E, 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 sen özledim demiştin. Ya ne özlemesi ya? Özlemedim ki.
Kapıyı kapatalım.
Sokuluk mu geliyor? <laughs> Mike sen özledin mi ablayı? Yo özlemedim ki. Niye özleyeyim? E, dalga geçiyorlar falan herhalde. E, neyse gel biz gidelim. E, şey şey merhaba amca. E, neydi?
Ben Reşit.
E, Reşit amca T- tamam tamam. E, geçelim. E, bir şey diyeceğim. Şey em, Reşit amca neden bu kadar kaba? Ya şey şimdi o şey en son yolda biz gidiyorduk bir gün tamam mı? E kafasına kuş s**tı. Sonra üstüne bir de taş düştü. Kafanı talih kuşu kondu baba dedi Mike. Sonra işte o günden beri sinirli böyle. Rezil olduğu için. He. E, hayatımda bu kadar saçma. Şşş, sessiz ol, sessiz ol. Sakın çaktırma. Yoksa bu evi başımıza yıkar. Tamam mı? E, peki peki tamam sakin ya. E, heh. Şey Reşit amca yumurta yer misin?
Ben yedim zaten.
E, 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 ama ayıp olmasın diye yenir normalde de.
Ben yumurta sevmiyorum. Yumurtadan gerçekten tiksiniyorum.
Ne yapayım o zaman? Başka yemek mi hazırlasaydım paşam? Ne istersin?
Zaten kuş kafama doğru yumurtasını bıraktı.
Yumurtasını değil bence bırakmış. Kapa da çeneni ye şunu. Yoksa kafana geçiririm yumurtayı.
Bak gözlerime.
Hangi gözüne bakayım?
Her ikisini.
Bakamam.
Bak.
Bakamam.
Bak.
Alerjim var.
Ding dong. Aa, saçımı ne hale çevirmişler.
Aa, aa, çok güzel olmuş. Neden öyle diyorsun ki? <laughs> Gülme gülme. Vallahi getir.
Aa, dalga geçmek amaçlı mı söylüyorsun?
Hayır tabii ki de. Şey yani dalga geçmek amaçlı demedim ki. Ne alaka ben ki öyle bir şey der miyim? Dersin.
Biz bu olaya gerçekten çok alıştık. Banyodan sonra hep Mike üstsüz geliyordu.
Ee, şimdi olay şöyle oldu. Ben işte dedim ki saçını keseyim kuaföre götürmeyelim. En son olanları bilmiyorsunuz galiba. Kuaförcü e, şey e, Ela'nın saçını yarı kel yaptı. Dava falan açtık. Neyse işte sonra birkaç saati geçti. Ee, orada işte bedel falan ödediler. Öyle de ben artık gitmek istemiyorum kuaförlere. O yüzden kendim yapayım dedim. Böyle bir şaheser ortaya çıktı. Bence çok güzel oldu. Yani övmeyin beni.
Neden öyle diyorsun?
Neden öyle demeyeyim?
Dışlanacağım senin yüzünden.
Zaten dışlanıyorsun.
Ayıp.
Ne?
Çok, çok ayıp.
Yo değil.
Yalan atma.
Beyninin olmadığı ortaya çıktı daha net.
Ha ben yoksuluyum ha. Bak şimdi. Bana bir mat dört.
2 artı 2. 100.800 ar 100, 1 milyar artı 2 milyar.
Üç milyarcık kadar var.
12 milyar artı 12 milyon.
On iki milyar on iki milyon.
Bah bilemedi.
Doğru cevabı neydi ki?
Ben de bilmiyorum ki. Geç bakayım arkadaşlarınla otursan.
Bak Yasemin, benim tanıdığımın da da bir berbercilik belgesi falan vardı. Sana adresi vereyim, onu yaptırın doğru düzgün berbere.
Ee, iki şey söyleyeceğim. Birincisi artık çocuğun saçını kestik. Bir yıl falan bekleme uzamasını beklememiz lazım. İkincisi siz çok şükür geldik. Hem o değil de hadi yatsak mı artık? Evet ya yatayım benim uykum geldi ama bir şey soracağım. Ne soracağım? Biz nerede yatacağız? Tabii ki de misafir odaları var. Orada yatacaksınız. Neden ki? He tamam hadi gidelim. Sakın ama sakın abimle dalga geçmeyin. Hepiniz Tamam.
Pekimi bitirmedim neden? Num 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 num. Ballı ballı.
Hadi oyn. Tamam Şen bir şuş hadi oynayalım Mike.
Hop. Hop. Vay be ne güzel tırmanmak. Ben de tırmanmaya düşkündüm.
Ee, akşam olduğuna göre şunları da bulaşık makinesine atalım. Eh. Ee, bu gece biz Kargoyu ödemezseniz kredi kartımı getireyim. Bir 800 milyon 899 bin 620.
O kadar değildi ki, sadece yüz altmış beş kadardı.
Yalnız beyefendi onlar benim.
Onları ilk ben söylemiştim.
Eyvah yine mi bu geldi? Kapa kapıyı. Lütfen.
Sıcacık güzel bir su. Oh. Ve çok güzel. Elma gibi.
Yalnız beyefendi.
Ya gözümün önünde bir şey var gibi.
Av, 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 av.
Aa, çok korkuyorum. Abla. Hey abla. Abla.
Bu Poyraz'ın sesi mi? Bir dakika. Poyraz? Poyraz ne oldu?
Sanırım halüsinasyon gibi bir şey gördüm. Ee, Gözümün önünde duş yaparken beyefendi diyen bir şeyin fısıldaması kulağıma kadar geldi.
Ee,
Cadı gibiydi, cadı gibiydi.
ee, yani gerçek değildir büyük bir ihtimal. Neden korktun ki sen?
Sonraki bölümde ne olacak?